Ne oldu?
Betoncular ve sıvacılar işi bıraktı.
İşim bıraktı.
Evet.
Bizim çocuklar.
Evet.
Alo. Ay kişi. Nasılsın? <laughs> İyiyim, iyiyim. Ay Sabutay. Oğlan ne yaptı? Evlendirip sen? Aha. Sen de keftarladın. Ay keftar kişi. <laughs> Yok, gidememişim. Bir de özlemişəm ki, göle girmeyi özlemişəm, sabahları silkmeyi özlemişəm, içli keteyi özlemişəm, bozbaşı özlemişəm. Hə, eşkili piloyu özlemişəm əsas. Hə, bak ne diyeceğim. Burada deyirlər ki, Sabutay işi bırakıp. Yok deyirəm, hə, bırakmaz. Deyirlər ki, bıraktı. Bıy. Yok oğlum, sen git başla. Sen git başla, sonra gel benimle konuş. Senin paran bendedir. He vallahi, İmam Hüseyin hakkı he. Yok sen git başla. Ben geleceğim. Ben gelirim. De, tamam. Ay keftar kişi. Ay kişi. <laughs> De haydi. Haydi, haydi, haydi. Az danış.